İlacı verdin mi çocuklara Turna Hatun?
Verdim. Ateşleri düşüverdi hemen.
Maşallah. Bu şifacı her kimse sıkı tutmak, ondan istifade etmek lazım.
Doğru dersin. Ben aktara gidip geleceğim.
Emir İlteber Hazretleri.
Baba, hoş gelmişsin.
Hoş bulduk. Hem Darüşşifamızı teftişe geldim, hem de seni ziyaret edeyim dedim. Gelmeden evvel de sordurdum. Yokmuşsun Darüşşifa'da. Neredeydin?
Şifalı ot almaya gitmiştim.
Siz bostan korkulu musunuz burada? Kızım mı koşturacak böyle işlere?
Onun bir kabahati yoktur baba. Kendi isteğimle gittim.
Artık gitmeyeceksin.
Nasıl olur? Burada şifalardan da otlardan da en iyi anlayan benim. Hem ben görmek bilmek isterim alacağım otu.
Öğret o vakit buradakilere bildiklerini. Bir emir kızı oradan oraya ot peşinde koşturmaz. Bugüne kadar yaptım bir şey demedim. Lakin bundan sonra Darüşşifa'dan bir yere ayrılmayacaksın.
Dün mesele olmayıp da bugün olan nedir?
Hadiseleri bilmez misin? Sultana suikast yapıldı. Anadolu'ya sefer kapıda. Ortalık karıştı. Artık hiçbir yer tekin değil. Sen de temkinli olacaksın. Bu sebeple Darüşşifa'dan hiçbir yere kıpırdamayacaksın. Anlaşıldı mı? Ben şimdi köşke dönerim. Sen de söylediklerimi unutmayasın. Hava kararmadan gelesin.
Turna Hatun.
Destur de be adam! Sen de kimsin? Ne istersin kızımdan?
Adım Sencer'dir Emir Hazretleri. Anam çok hastadır. Şifası ancak Turna Hatun'dadır dediler. Müsaade edin gidelim.
Nereye?
Kınık Obası'na.
Başka şifacı yoktur da onun için buraya geldin. Kızım hiçbir yere gelemez.
Emir Hazretleri, ölüm kalım meselesidir. Anam çok hastadır. Devası ancak Turna Hatun'dadır.
Buradan başka bir hekim al, git. Uzatma daha fazla.
Baba, şifasının bende olduğunu söylemişler. Müsaade et gideyim.
Sana Darüşşifa'dan ayrılmayacaksın dedim. Hadi sen de durma. Çek git.
Gelemem. Gidesin gayrı.
Sencer.
Yok. Hala ateşler içinde yanıyor.
Melek. Melek.
Turna Hatun,
Senin ne işin var burada?
benimle gelmen gerek.
Gelemem dedim ya. Haydi git imdi. Başına bela açacaksın. Bak babam duyarsa hışmından kurtulamazsın.
Anam canıyla boğuşurken benim canım umurumda mı sanırsın? Hastalığı veren Allah. Şifanın mesuliyetini sana yüklemedim. Heh. Bunun vebalini ödeyemezsin.